Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz.
Sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Ben oynamıyorum her zamanki.
Hale gelin arkadaşlar. Yanarsam
Bana veriyor.
evet Ege, ama burası azıcık zor.
Kanka burada taktik var. Taktik vardı.
Evet arkadaşlar, taktiği söyleyeyim. Evet, karakterim nasıl benim? Robux harcadım.
Altı Robux'lu değil. Ama Robux'u vardı, altına giyilmiyor.
Evet arkadaşlar, giyilmiyor. Arkadaşlar bu arada aslında biz oyuna para yatırdık değil mi? Bayağı bir yatırmıştık. 500 Robux falan değil mi?
Videodan sonra benim karakterimi göster Tuna. Bak ben daha çok yatırıyorum oyuna para.
Ama ben çok Roblox'a yatırmıyorum. Böyle kafa topu falan yatırıyorum. YouTube'da ücretsiz premium falan alıyorum. Arkadaşlar şu anda bu taktik kesin kırmızı olacak. Evet arkadaşlar, bu taktiği ben biliyordum.
Bence yeşil yeşil yeşil. Yeşile bakalım.
İşte bakalım Ege.
Yeşildir. Aa, yeşil de değilmiş.
Ben arkadaşlar bu arada beni arkadaşlık atabilirsiniz. Kullanıcı adım Mario Genç 54321. Evet arkadaşlar.
Şu yanda gözüküyor zaten.
Sen bunu diyor, düşüyorum diyor. Seni kurtaramam dostum. Arkadaşlar arkamdaki şey nasıl olmuş? Arkadaşlar güzel olmuş.
Bedava alabilirsiniz siz de.
Evet. Benimle arkadaş olun. No Live'a geldiniz. Bayağı az kişi gelmiş değil mi Ege? Bir 10 kişi falan.
Bir ne olmuş kişi ya? 300 gelmiş.
Evet arkadaşlar. Daha yeni gördüm. Mesaj geliyor bana. No Live bittikten sonra geliyor. Yolumuzun bitmesine az kaldı. Bu ağaca tırman. Bir dakika lan.
O tarafa değil. <laughs> Yanlış.
Evet. Yanarsam Ege'de. Evet arkadaşlar zaten 12. Gece 12. Biz bir dedik video çekelim. Arkadaşlar video falan çekiyoruz.
Ya yapmayacak mısın sen?
Arkadaşlar yanmayacağım. Bu gizli yoldan geçmem. Arkadaşlar bana Mr. P çıktı bu arada.
Brawl Stars'ta size o videoyu da yarın atacağız.
Evet.
Ama videoyu çekmediğimiz için sadece sadece göstereceğiz. Kanatlı çıktı ama gerçekten.
Evet. Karakter çıkarma taktiği yaptık, çıktı. Ne diyor? Goy goy kirpinin kafalarını geçmemiz lazım.
Ama onu videoya atmadık.
Evet arkadaşlar aslında atacaktık da benim tabletimin şarjı bittiği için atamadık arkadaşlar. Normalde yani <laughs> telefondan da atabildik ama telefondaki kanalımı şu anda o kadar o video açamam. Evet, zombilere dikkat et diyor. Ege ben herhalde bitiririm hiç yanmadan bu oyunu.
Hiçbir yerde zombi görmedim ki ben.
Aşağılara bak görüyorsun.
Aha varmış. Hakikaten.
Zombi! Allah! Arkadaşlar karakterime 10 üzerinden kaç puan veriyorsun Ege?
Ben vallahi 8 veriyorum kardeşim.
Bu altımı giyseydim kaç verirdin?
9.
Bir puan nereden kırdın?
Çantadan.
Çanta ne alaka?
İşte şey şu yanındaki şey var ya, uzaylı. Uzaylı mıdır nedir, cücük müdür nedir ya?
Onu çıkarsaydım kaç verirdim?
10.
O zaman iyi benim ya karakterim baya.
Ama benim karaktere kaç verdiniz? Kanka Tuna bu videodan sonra gösterse ama videoyu aynı videoda göster.
Arkadaşlar bitirdim. Şu an oyunu bitirdim.
Kurtarsana bu adım. Şuraya bas. Bu kirpi mi?
Yeşil kirpi herhalde bu. Bakayım. Kurtardığınız için teşekkür ederim. Teal kirpi. Arkadaşlar.
Şimdi benim karakterimi göster.
Şimdi göstereceğim. Arkadaşlar başardık. Tamam arkadaşlar. Şimdi oyundan bir çıkıyoruz. Şu an hemen bir girip oyundan çıktık.
Beni de arkadaşlıkla ekleyebilirsiniz. Adımı şimdi Tuna gösterir.
Just Spam YouTube 1. Arkadaşlar yani YTB.
Ama adımı görsünler. Oradan görürler. Arkadaşlık.
Nerede o?
Ama benim 780 tane arkadaşlık isteğim var ama onu kabul edemem.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Just Spam YTB'nin hesabı bu.
Benim bayağı aslında benim kırmızı saçım var. Türkiye'ye bayağı giysim var ama bu giysiyi taktım ben şimdi. Arkadaşlar şimdi çıkacak.
Evet inşallah çıkacak. Arkadaşlar.
Açılırsa.
Evet arkadaşlar ben şimdi arkadaşlar Robux falan alabilirim.
Açıldı.
Robux almayı düşünüyorum da. Bir 80-120 falan alacağım. Onun videosunu da Ege ile birlikte çekeceğim.
Bayağı şeylerim var.
Tamam mı? Onun birlikte Ege ile videosunu çekeceğim. Değil mi Ege? Alırız.
Adımı göstersene.
Adı bu. Just Spam YouTube 1. Evet arkadaşlar.
Dur ya, şöyle yazsana K'da. Şöyle.
Evet. Just Spam.
Beni 3 nokta arkadaşlar, beni bulursanız followlamayı unutmayın. 3 şurada yukarıda 3 nokta var tepede.
Evet arkadaşlar buraya follow'a basıyoruz.
İşte oradan şu follow'a basar. Sen de bassana. <laughs> Sen de beni followla.
Tamam basayım Ege.